Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu haftaki gezi noktamız neresi hayatım?
İstanbul'un rotaları bu hafta arabayla gitmiyor. Marmaray'la Göztepe istasyonuna gideceğiz. Göztepe Parkı'nı gezeceğiz. Bunda biraz tarihi yerler yok. Biraz daha hafta sonu gezisine yönelik bir video çekeceğiz. Caddede nereleri gezebilirsiniz, ne yapabilirsiniz onları göstereceğiz. Bağdat Caddesi üzerinden Suadiye'ye doğru yürüyeceğiz.
Caddeyi böyle kanlarımıza, böyle damarlarımıza kadar hissedeceğiz diyebilir miyiz?
Yani evet, biz hissedeceğiz, 6 kilometre yürüyeceğiz sizler için ama bakalım sizler de inşallah keyif alırsınız.
Evet, fazlası var, eksiği yok. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, Marmaray'dan indik. Biraz yürüdük.
Evet, yani
Ondan sonra da nereye geldik şimdi?
Göztepe 60. Yıl Parkı'na geldik.
Şöyle bir gösterelim.
Şimdi Kerem size çekecek zaten, biraz görüntüler de koyacak biz sustuktan sonra.
Evet.
Nasıl geldik? Göztepe durağında indik. İndikten sonra aşağı dümdüz yürüdük. Sonra yol bitince sola döndük. Sola döndükten sonra da 2 dakika falan yürüdük herhalde.
Evet, yani caddenin uzantısı, ana caddeye çıktığımızda Marmaray'dan dümdüz aşağı inip sola dönüyorsunuz ve hemen zaten birazcık ilerlediğinizde Göztepe 60.
Yani aynen.
Yıl Parkı'na geliyorsunuz.
Aynen.
Parkın girişinde çok güzel bir beltur var.
Aynen.
İçinde oturacak bir yer yok ama dışında oturacak yerler var.
Evet. Birkaç tane masa var.
Ondan sonra
Bir de bence 60. Yıl Parkı çok güzel. Çocuğunuz böyle skutura falan biniyorsa ya da işte gezmek istiyorsanız, havalar güzelken kulaklığınızı takıp bir şeyler okumak istiyorsanız falan inanılmaz güzel manzaraları var.
köpeğini gezdirenler, katlanır sandalyelerini alıp gelenler.
Aynen. Benim gibi Instagram'a fotoğraf koymak isteyenler.
Evet.
<laughs> Yani buradan subliminal mesaj, videoyu kapat, fotoğraf çek gibi.
Hepsi var. Evet. Şimdi birazdan kapatacağız ya.
<laughs>
Hemen biz bana Yok aşkım şöyle çek, böyle çek, dik çek, ışığı güzel alamamışsın tarzında değil mi?
Evet, şimdi onları yapacağız.
Hepsi, bütün direktifler gelecek.
Biz gezeceğiz, sizler için çekeceğiz. Umarım siz de keyif alırsınız.
Evet, o zaman gezimize devam edelim. Hadi bakalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi gezmeye devam ediyoruz. 60. Yıl Parkı'nı büyük bir keyifle gezdik. Aşkım parktan çıktık ama şunu söylemek istiyorum. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyorum.
Evet, peyzajı çok güzel olmuş.
Çünkü peyzajı çok güzel olmuş. Özellikle o labirent gibi böyle çitler.
Aynen.
Ondan sonra ben peyzaj mimarı olmadığım için onların ismini, Latince ismini bilmiyorum ama çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş. Bir de parkın içinde çocuklar için çok fazla oyun alanı var. Herkes, yani çocuğu olan herkes şeye gelmiş, buraya gelmiş diyebilir miyiz?
Aynen, yani herkes 60. Yıl Parkı'nın içindeydi diyebiliriz. Ben de parkı çok beğendim. Şimdi neler yapacağımızı söyleyeyim. Ara ara yine konuşacağız ama konuşmanın yanı sıra sizi Bağdat Caddesi ile baş başa bırakacağız.
Evet.
Şimdi Göztepe tarafından çıktık. Erenköy tarafına, Suadiye tarafına yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz.
Trafiğin tersi yönünde karşıdan böyle arabalara bakarak, etrafı gezerek, ondan sonra inşaat olmayan <laughs> kısımlarda etrafı sizlere de göstererek böyle yavaş yavaş gezeceğiz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Umarım siz de keyif alırsınız.
Aynen.
Hadi bakalım. 6 kilometrelik yürüyüşün herhalde bir 1-1,5 kilometresini bitirdik.
1.60'ını bitirmiş.
Evet. Şimdi kaldı 4-4,5. Şimdi devam ediyoruz o zaman.
Devam edelim. Nerede sonlandırırsak kapanışta orada yaparız.
Tamam. Hadi bakalım devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi caddeyi gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Caddenin içinden böyle sağa doğru dönerek aşağı doğru yürüdük. Sahil tarafına doğru ve bir ara sokağa geldik.
Evet. Aynen. Evet, bir dakika falan bir yürüdük.
Evet, geldiğimiz noktada ne var? Önce bir gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin.
Caddebostan Kültür Merkezi, CKM.
Evet, Caddebostan Kültür Merkezi çeşitli tiyatroların, gösterilerin yapıldığı büyük bir bina. Zaten CKM dediğimiz zaman herkes bilir. Bir de BKM var, Beşiktaş Kültür Merkezi. <laughs> Onun kardeşi diyebiliriz.
Onun adı çıkmış. <laughs>
Evet, evet ama yani Caddebostan Kültür Merkezi Anadolu yakasının kültür merkezi diyebiliriz. Bu sokağın özelliği burada ev arayanlar için de güzel bir seçenek. Burası çok nezih, güzel bir sokak diyebiliriz. İnsanların ev için kapış kapış yer aradığı bir yer. Çevresinde çok fazla kafe, yemek yeri vesaire var. Hani evet, çok nezih yerler bence.
Şöyle sen konuşurken şöyle biraz da etrafı göstereyim. Sen devam et.
Yani gördüğünüz üzere Kerem de şu an gösteriyor size. Onun dışında ya böyle caddeye geldiğiniz zaman sahile doğru inerken bu sokağa da uğrayabilirsiniz. Sessiz, sakin, kendi halinde bir sokak diyebiliriz.
Evet.
Senin diyeceğin bir şey var mı?
Sahile doğru inerken görecekleri bütün sokakların bir temsili aslında.
Aynen öyle.
Her sokağın içinde böyle kafeler, mekanlar.
Aynen. Ya zaten şöyle diyebiliriz. Kerem caddeye geldiği zaman İstanbul'da hiç kaybolmayan insan <laughs> caddede sürekli kayboluyor.
Arkadaş hepsi birbirine benziyor sokakların, ne yapayım?
Ben de hiçbir sokağı ayırt edemeyen insan olarak caddede nedense hiç kaybolmuyorum.
Evet.
Galiba çok sevdiğimden kaynaklanıyor.
Ya İstanbul'da kaybolmadığın tek semt diyebilir miyiz?
Ama evet, ya bütün mekanları ezbere bildiğim için.
Yemin ediyorum.
Yani gerçekten şimdi biz çok güzel sokakların içerisinden yürüyoruz. Şimdi Erenköy, Suadiye tarafına çıkacağız. Arada size çekeceğiz. Hatta şu an karşımızda Kerem göstersene çok güzel bir İtalyan restoranı var. Ben bu restoranın bir şubesinin Nişantaşı'na gitmiştim ama hiç memnun kalmamıştım.
Evet.
Caddedeki şubesi gerçekten çok güzel.
Bir günde burayı deneyelim.
Çok nezih. Buranın
Burası için de ayrıca bir gezdim gördüm yedim çekeriz.
bence çekelim.
Evet.
Yani ben biliyorsunuz İtalyan restoranlarını hiç kaçırmıyorum. Onun dışında şimdi Suadiye'ye kadar arada belki sahile inen sokaklar için konuşurum ama onun dışında sizi caddeyle baş başa bırakacağız. Nerede yorulursak da videoyu orada sonlandıracağız. Umarım keyif alıyorsunuzdur.
Evet. İkinci kilometrede izleyebilir miyiz?
Biraz geçtik sanki.
Geçtik mi? 2,5'a geldik mi?
Geldik sayılır.
Tamam. Kaldı 4 kilometre mi? Yok.
Yok, 3-3,5 kilometremiz kaldı.
3,5. 3-3,5. Ben arada bir boy veriyorum şöyle bak.
Aynen, aynen. Geze geze gidiyoruz.
Tamamdır. Hadi bakalım. Devam.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Erenköy'den Suadiye'ye doğru yürümeye devam ediyoruz. Şimdi Göztepe'den çıktık, Erenköy'e geldik. 4. kilometremizin içerisindeyiz. Erenköy'den de Suadiye'ye geçmek üzereyiz. Planımızı yolda karar veririz demiştik. Şöyle yaptık. Suadiye'ye kadar yürüyeceğiz. Yorulursak Suadiye'de Marmaray'a binip Bostancı ve Küçükyalı duraklarını geçeceğiz. Küçükyalı'da inip akşam arkadaşlarımızla buluşacağımız için Küçükyalı tarafına geleceğiz.
Bence yoruluruz aşkım.
Yoruluruz büyük ihtimalle de.
<laughs> Yorulursak hiç demeyelim. Biz yoruluruz.
Aynen. Yoruluruz.
Ben yorulurum.
Çünkü gideceğimiz mekanda 2,5 kilometre varmış Suadiye'nin arasında. O yüzden muhtemelen Marmaray'la geçeriz. Şimdi ben size anlatacağım konuya geleyim. Erenköy tarafında caddeler paralel demiştik birbirine. Bu paralel caddeler arasında internetten söylediğimiz organik gıdaların marketlerini mi istersiniz? Böyle küçük ev dekorasyon aletlerini satan, araç gereçlerini satan güzel mağazalar mı dersiniz? Hepsi bu ara sokaklarda.
Bir saniyeni alacağım. Şimdi mesela şu arkamız cadde ya. Böyle görüyorsunuz şu an trafik var. Paralel sokaklardan kastımız da şu içeri doğru giren sokaklar.
Evet, o paralel sokaklarda yürüdüğünüz zaman en aşağıya kadar yürürseniz ortalama 4 dakikanızı alıyor yürümek. Bu yol üzerinde güzel restoranların da şubeleri var. Hani sıkıldığınız zaman, yorulduğunuz zaman oturup bir şeyler yiyip de içebilirsiniz ve sonu sahile açılıyor. Caddebostan sahil, yani Göztepe'den hani Maltepe'ye kadar olan o sahil şeridine buradan aşağı doğru yürüdüğünüzde ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi ben bu konuşmayı bitirince Kerem size o ara sokağın girişini çekecek ve biz oradan sonra Suadiye'ye doğru devam edeceğiz.
Evet. Hadi bakalım gelin. Ben şimdi size hatta hiç kesmeyeyim videoyu. Direkt şöyle devam edeyim. Şöyle bir göstereyim. Evet. Bazı sokakların girişinde ışık var. Yani trafik lambası var. Bazı sokakların girişinde yok. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum.
Evet, bu yol buradan böyle aşağı kadar uzandığınız zaman, gittiğiniz zaman sahile kadar uzanıyor. Evet aşkım, devam edelim şimdi yürüyüşümüze.
Arada öksürdüğüm için kusura bakmayın, nezle olmuştum. O yüzden arada öksürük kaçtı.
Evet, o zaman devam ediyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Martı'dan sorumlu devlet bakanı olarak bu ilişkinin ben birkaç cümlede burada martıları görmüşken etmek istedim. Şöyle bakın, burada böyle martıların bağlandığı yerler var. Aslında aşkım gel, sen de yanıma gel. <laughs> Arkada bekliyor. Bu cadde boyunca çok fazla hem moped şeklinde hem motor şeklinde hem de scooter şeklinde, sadece martı değil yani aslında biz hani adımız böyle Selpak gibi adı kalmış, martının adı oldu. Ama birçok böyle markanın araçları var. Cadde de aslında bunun kullanımına en uygun yerlerden bir tanesi. Çünkü hani düz bir alan var. Ondan sonra tümsek yok, bir şey yok. Hani tabii ki kaldırımdan gitmemeniz lazım. Kaldırımdan giden çok fazla scooter ve moped var. O yüzden onları da buradan böyle bir uyarıda bulunmuş olalım. Hani insanların yürümesine engel olmadan hani şeyin, caddenin kenarından giderek şey yapabilirsiniz. Ve bu arkadaşları, yani bu araçları kullandığınız zaman da lütfen sizden ricamız İBB'nin ve Martı'nın ortaklaşa yaptığı bu park alanlarına park ederek, hani etrafa başka direklere bağlamadan böyle ayrılmış yerlere park ederek kullanımının yapılması yani. Bunu da ben ayrıca bir rica olarak söylemek istedim. Şimdi yolumuza devam edelim.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi Suadiye tarafını bitirdik. Biraz önce yorulduğumuz için metroya bineriz diye düşünmüştük ama Kerem'in karnını doyurduk. <laughs> Kendisine Sagra'da bir tane limonlu ekler ısmarladık. Onun da ben Reel'ını çektim. Hem Instagram'dan paylaşacağım hem de Shorts olarak Kerem de paylaşır kanalımızda.
Evet. Instagram hesabını şu an şöyle aşağı ben koydum.
<laughs> Tamam, o zaman anlaştık. Şimdi Suadiye'den çıktık. Küçükyalı'ya doğru yürüyeceğiz. Bir 2-2,5 kilometrelik bir yolumuz var. Ondan sonra da aralarda size gösterebilirsek sahili göstereceğiz. Sonra Küçükyalı'da da kapanış yapacağız. Sessizliğimizde gezdiğimiz rotaları izlemenizi tavsiye ediyorum.
Tamamdır. O zaman hadi bakalım yürüyüşe devam.
Devam. Arkadaşlar merhaba. Dediğimiz rotayı yürüdük. Göztepe'den çıktık. Göztepe durağından Erenköy durağını geçtik. Suadiye durağını geçtik.
Nereye geçtik Kerem?
Bostancı'yı geçtik.
Bostancı'yı geçtik ve Küçükyalı durağına geldik.
<clears throat> Küçük Yalı durağına geldik. Maltepe Evlendirme Dairesi'nin yanından çıktık.
Yani Maltepe Evlendirme Dairesi'nin yanından çıktık. Kerem size şu an gösteriyor. Sahildeyiz. Küçükyalı sahile geldik. Boydan boya sahilden de yürüyebilirsiniz. Caddenin üstünden bizim gibi gezerek de gelebilirsiniz.
Evet.
Bizim için çok keyifli bir gezi oldu. 7,5 kilometre yürümüşüz. Hayatta Kerem'i 7,5 kilometre yürütemezdik. Bir video uğruna yürüdü. Ama biz çok keyif aldık. Sanki hiç yürümemiş gibiydik.
Evet.
Umarım siz de videoyu izlerken çok keyif alırsınız. Biz çok eğlenerek gezdik.
Evet.
Bizim için güzel bir cumartesi etkinliği oldu.
Evet. Normalde videoyu kapatırken hani şimdi birazdan kapanışı yapacağız. Ardından çok bir şey koymuyoruz ama bu sefer biz kapanışı yaptıktan sonra Küçükyalı sahilde şöyle bir görün istiyoruz.
Aynen öyle. Şimdi o zaman ne diyoruz? İstanbul'un rotaları bu hafta Caddebostan gezisindeydi diyelim toparlamak adında. Umarım gelecek haftalarda, gelecek güzel yerlerde daha güzel rotalarla beraber oluruz. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.
Hoşça kalın.